Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kinder Joy Girl Oyna Oyna Eğleni açıyoruz arkadaşlar. O halde hemen açalım diyeceğim ama birazcık bekleyelim. Arkadaşlar, şimdi benim videomu izleyerek kendiniz neydi? Kendi bir kutu oyunu oluşturabilirsiniz. Hayal gücünüzü geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Malzemeler neydi? Karton kutu arkadaşlar, kağıt, boya kalemleri, normal kalem, makas arkadaşlar. Birazcık da oyuncaklar arkadaşlar. Bir tane de zar arkadaşlarım. Bir de yetenek. Evet arkadaşlar, o halde kurdeleyi keselim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi içine birazcık bakalım. Her taraf rengarenk değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada oyuncaklarımız var. Şöyle göstereyim. Bembeyaz bir kedimiz var. Hepsi de Kinder Joy oyuncağı arkadaşlar. Excuse me. <laughs> Neydi? Yemyeşil bir tane şeyimiz var. Unicornumuz. Tek boynuzlu at. Türkçe'de arkadaşlar. Bir tane pembiş pembiş kedimiz var. Bir tane demişim, iki tane. Gözleri de yeşil. İki tane yaptım çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi kızlar en çok pembeyi falan sever. Arkadaşlarım, kızlar en çok pembeyi falan sever. O yüzden iki tanecik yaptım, kavga falan çıkmasın diye arkadaşlar. Dur şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çok tatlış burnu falan var. Arkadaşlar, ben oyuncakları nedense öğretmen arkadaşlar neydi? Bu da böyle. Sanki birisiyle az oynadığımda şey neydi? Üzülmüş gibi oluyor. Bu arada arkadaşlar, kaplumbağayı da elime almışken özelliğini de anlatmadan olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle yüzebiliyor. İki tur sonra arkadaşlar önemli bir yere falan geldiyseniz böyle, ama illa iki tur değil, yok bu sefer neydi önemli değil falan diyerek 5-6 tur sonra da falan yapabilirsiniz. Böyle gidiyor arkadaşlar bir kere. Bir tane de neydi benim en sevdiklerimden biri olan şöyle az önce şu minnoşun abisi, ablası ve siyahı. Gördüğünüz gibi bu pek görünmüyor olabilir, simsiyah çünkü hepsi her tarafı arkadaşlar. O halde şimdi bir de şunu açalım. Evet, Kinder Joy'umuzun anakartı <laughs> diyelim biz buna.
Arkadaşlar açıyorum böyle. Böyle oluyor ama siz böyle açınca böyle çevirmek zorunda kalıyorsunuz. Burada başlangıç çizgisi var. Arkadaşlar burada başlangıç çizgisi var. 1, 2, 3, 4, 5 falan diye ilerliyor. Burada Joker var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Joker yumurta şeklinde. Arkadaşlar burada bir tur oyuncunu kullanma var. Burada soru işaretli ceza var. Tabi rap falan yapan olan değil arkadaşlar. Burada yine Joker var. En sevdiğin şarkıyı söyle var. En sevdiğin arkadaşının ismini söyle var. Joker var yine. İstediğini yap. Gördüğünüz gibi ceza, Joker ve sınıfta en çok hoşlandığın erkeği söyle. Bunun neydi, kızlar falan birazcık utanabilir diye. Bir tur oyuncunu kullanma, istediğini yap. Uzun yol, uzun yol arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada tekrar hatırlatayım. Neydi bu? Sadece kızlara özel bir oyun. Erkekler de oynayabilir ama pek anlamayabilir. Bu arada az önce söylemiş miydim bilmiyorum. Uzun yol. Mesela buraya geldiniz ya uzun yola. Direkt şu tarafa geçiyorsunuz. Ceza yine. Ve en sonda kazandın var arkadaşlar. Böyle arada böyle şey yapan, benim en sevdiğim emoji yapan bir tane şey var. Yani emoji var, koydum resim. Evet, şimdi o halde açıklayalım, oynayalım. Evet. Dediğim gibi zar da lazım. İçinde başka kağıt kalmış mı? Var. Evet, zar da lazım. Biz bu zarı babamla birlikte kendi ellerimizle yapmıştık arkadaşlar, tahtadan. Onu da kullanacağız. Tam 6 tane arkadaşlarım şey var. Gördüğünüz gibi tam 6'ya kadar, birden 6'ya kadar noktaları var diyelim. Gördüğünüz gibi buradaki renkli kağıtları eminim ki merak etmişsinizdir. Şu üçü aynı. Diğerleri farklı olduğunu görmüşsünüzdür elbet. Şu üçü arkadaşlar Joker. Tam 4 tane Joker olmasına rağmen böyle kağıtlardan tam 3 tane olduğu için aslında 4 tane vardı ama arkadaşlar bir tanesine ben sinir oldum. Kızlar böyle yapar. <laughs> Evet arkadaşlar, buradaki rengarenk şeyler de ne derseniz bunlar da ceza. Hiç böyle rengarenk ceza olur mu derseniz tabii ki de olur. Kızların oyununda olur. Pembiş membiş falan var. Hemen az sonra da Joker'i gösteririz. Neon sarıda, neon yeşil ya da direkt sarıda arkadaşlar bir tur oynama yazıyor. Şurada bir tur oyuncunu kullanma gibi. Pembe ise hemen açalım bakalım.
Yine altında girl yazıyor. En sevdiğin erkeği söyle var. Sınıftaki değil ama bu. Filmlerde de olabilir. Yeşile geçtik. Arkadaşlar bunların ismini bilemezsem yorumlarda da yazmayı unutmayın. En sevdiğin kişiyi söyle var. Yine altında girl yazarak hemen turuncuyu açmış mıydık? Açmamıştık sanırım. Şöyle yapalım. Arkadaşlarından birine şaka yap yazıyor. Yine altında girl yazarak ve bunun hangi renk olduğunu bilmiyorum. Eflatun mu? Çok güzel bir renk ama. Arkadaşlar şöyle neydi? Gerçekte daha güzel görünüyor. Ama birazcık burada ten rengi gibi görünebilir. Şu an ekrana da gerçeğe de bakıyorum. Ekranda ten rengi görünüyor. Şu an pembemsi falan. Evet. Ben çok tatlıyım yazan bir kağıtla dolaş. Bunları falan yazarken acayip eğlendim arkadaşlar. Yani sadece video çekmek için sıkılıp falan şey etmedim. Burada da turkuazlar var, jokerler. Jokerler neden bu kadar şey derseniz ben de bilmiyorum. İstediğini yap yerine gel. Birinci yazıyor arkadaşlar. Birinci derken iki tane var bundan. İstediğini yap şeyinden. O yüzden ben birincisine git falan diye şey yaptım. Burada en sevdiklerim de var. En sevdiğin şarkıyı söyle yerine gel. Ve bu da benim en sevdiğim. Arkadaşlar. Arkadaşlarına istediğini yaptır. Bir yazıyor. Yani bir kere yaptırabilirsin. Bu da benim çok hoşuma gitmişti. Evet, o halde oynayalım. Şu an yanımda kardeşim var. Onun da kanalına gitmeyi unutmayın bu arada. Ahmet İhsan Çolak arkadaşlar. O şimdi elleri dolu olduğu için telefonla falan. Onun yerine ben oynayacağım. İlk önce Ahmetciğim, şunların içinde hangisini seçmek istersin?
Şu gri kedi.
Tamam. Ben de kaplumbağa mı acaba siyah şey mi diye şey yapıyorum. Omega olarak bunu seçtim. Normalde maviyi seçerdim ama yine de içinden siyah al, siyah al diye bir ses duyuldu. Diğerinde ise hadi hile kullanabilirsin bunda falan diye bir ses geldi içimden doğrusu.
Hadi başa al bakalım onu.
Başlangıç yerine aldım. Arkadaşlar siz de bizi dikkatlice izleyin bakalım.
Evet. Merhaba kanki, nasılsın? Şimdi yarışa sokacaklar bizi.
İyiyim kanki. Sen?
Çok telaşlıyım. Ya kaybedersem? Boş ver ya. Her zaman arkadaş olabiliriz. Kaybetsek de kaybetmesek de.
Ama var ya, evde kedi kumuna yanlışlıkla işedim.
Yani?
Ama çok kedi kumu bir arızalandı.
Boş ver neyse. Neydi stresten mi şey yaptın?
Evet
Çiş.
Evet, plastik yarıldı.
Yok artık neyse. Çok da konuşmayalım. Jüriler diyor ki. Şşt, hadi çabuk olun yahu. Of tamam tamam çabuk oluyoruz. Kediyle köpek falan olsak da ya da panterle kedi bilmiyorum. Neydi? Biz birbirlerimize asla kavga etmeyiz. Siz de asla kavga etmeyin, tamam mı arkadaşlarım? Tamam, o halde başlıyoruz. En büyük atan kazanır. Monopoli'de de öyle yapıyoruz. Hadi o halde çalkalayalım. Çalkala çalkala çalkala. Çalkala çalkala çalkala. Tamam neyse çalkaladık. Attık. 3 çıktı. Birazcık küçültelim. Evet, gördüğünüz gibi 3 çıktı.
3.
Kime çıkmıştı? Sana çıktı. Sana sana.
Hayır, sana, bana, bana, bana.
Atıyoruz atıyoruz bakalım. 2 çıktı.
Hoppa.
Sana sana. <laughs>
Hayır, 3 bendim, bana, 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 bana.
Ekranı sallama lütfen. Tamam. İlk sen başlıyorsun. Senin için zarı atıyorum. Sallama ekranı, sallama. 6 çıktı. <gasps> Of ya.
Şuraya gidiyorum.
Dur. Hayır, dur bekle, ben yaparım. Ben yaparım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dediğin yere geldim ama ben de saymak istedim. Şimdi sıra bende. Sallıyor. Of ya, hep de şansıma 3 falan çıkıyor. Of. Tamam, 3'e geldim. Şimdi sıra sende. Atıyoruz, çalkalıyoruz, çalkalıyoruz.
Çalka çalka çalka.
1 çıktı. Of be. Oh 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 be. Oh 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 be. Ama şimdi şey yapmayalım. Bakalım benim şansım yaver gidecek mi?
1.
Buraya böyle bir müzik falan ekleriz belki.
Bir sonraki turu ben kendim açacağım.
Ay.
Sen kamerayı tut, tamam.
Tam 3 çıktı arkadaşlar. Kimiydi bu? Sana. 1, 2, 3. Joker'in hemen bir yanındaki yere geldi. Joker çıksaydı kötü olurdu benim için. Hadi 6, 6, 6, 6. 6 <gasps> çıktı. 6 dedim. 6 çıktı. Aa, inanamıyorum. 1, 2.
Benim bir önüme geliyorsun.
Yo, ben buraya geliyorum. Joker'de saydım. Joker'deyim. Aa, aa. Hadi.
Hayır, 5'ti. 6 çıkmıştı.
Yo, bana ne, bana ne. Hadi bakalım. Açıyorum, hangisini açsam çok merak ediyorum. Elimde kalanı açıyorum. İstediğin yap, yerine gel. A, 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 ye. Geldim arkadaşlar. İstediğini yap, yerine geldim. Birinci. Çok mutluyum. Dans edebilirim. Oh, bu da sana ders olsun. Ah, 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 ah. Tamam. Devam ediyoruz. Şunu tekrar katlıyorum ve ikisi karıştırıyorum.
Aa, sinek mi fısıldadı?
Of ya, gıcıklık yapma. Tamam, sıra sende şimdi. Ah! Çok özür dilerim, masanın altına düştü. 4. Hemen buraya gidiyorsun.
Hayır. Şuraya gidiyorum. Bir tur oyuncunu kullanma.
Evet, oraya gittin. Ah ah, canıma değsin. Oraya gitmedin aslında ama. Ya bilmiyorum.
Şuraya.
Ya bilmiyorum ya. Karıştı her taraf.
Şuraya gitsin.
Tamam, cezaya gel. Tamam. 4. Yine bana 4 çıktı. Yani sendeki. İşte.
4 değil, o 6.
Yo, 4 çıktı bak. Aa, 6'ymış, iyi. 1, 2, 3, 4, 5. Hayır, 4 çıkmıştı az önce. Bana 4 çıkmıştı.
Hayır.
4 çıkmıştı.
6 ceza.
Of ya. Of ya arkadaş.
Ben çekiyorum, ben çekiyorum.
Yo, ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Hayır, ben çekeceğim anne.
Of ya, tamam. Rengarenk şeylerden.
Yeşil. Arkadaşlara göstereyim.
Yeşili arkadaşlar. İlk önce yorumları hemen yazmayı unutmayın. Tabii ki açıksa arkadaşlar. Yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Yeşilde sizce ne vardı? Ben sanırım anlatmıştım size. Yeşilde ne var arkadaşlar?
Bence ceza arkadaşlar.
Ya zaten şu renklerin hepsi ceza.
Evet.
Hadi bakalım. Açıyorum, size yorumlara yazın. Duraklatabilirsiniz. Açamadım.
Sadece bir dakikanızı alıp
En sevmediğin kişiyi söyle.
bize destek olabilirsiniz.
En sevmediğim kişiyi söyleyeyim mi? Başka bir tanesini geçebilir miyiz acaba?
Hadi söyle.
Ama neydi şey, şimdi sesi kapatalım bir hemen.
Söyle.
Söyleyeyim ben.
Tamam, kapattım. Kapattım.